Merhaba arkadaşlar. Zaman zaman hepimizin koşularında ayakkabılarımızın bağcıkları çözülebiliyor, gevşeyebiliyor. Bununla ilgili daha az gevşeyebilsin diye veya koşarken çözülmesin diye bir bağlama tekniği var. Onu göstereceğim şimdi. Şimdi ilk açık pozisyondan başlıyoruz. Normalde ayakkabımızı bağlarken hep şunu yapıyoruz ya. Bu ilk fiyonku hazırlarken tersini yapıyoruz. Tersinden dolandırıyoruz ve bunu çekiyoruz. Bu şekilde fiyonk da daha düzgün görünüyor estetik olarak. Ama bize asıl faydası böyle düzgün çektiğimiz zaman kolay kolay çözülmüyor oluşu. Tekrar çözüyorum. Alttan geçiriyorum. Her zamanki gibi ilk fiyonkun yarısını tuttuğum zaman terse, böyle değil, üstten değil, arkadan dolandırıp diğer bağcık ucunu iki tarafa çekiyorum. Bu şekilde bağladığımızda tabi bağcığın türüne göre de değişiyor gevşeyebilme ihtimali. Ama bu şekilde bağladığımızda, özellikle de bu şekilde bağladıktan sonra bir tane daha fiyonk yaparsak kesinlikle çözülmez arkadaşlar. Bu özellikle yarışlarda veya kilit antrenmanlarda hayli işinizi görecektir. Herkese iyi koşular.